Merkez Bankası Mart'ta aylık bazda hizmet, gıda ve temel malların fiyat artışlarıyla öne çıkan gruplar olduğunu ifade etti. Hizmet grubunda fiyat artışının bir miktar yavaşladığı bildirildi. Gıdadaki yükselişin ise kırmızı etin öncülüğünde gerçekleştiğine vurgu yapıldı.
Merkez Bankası Mart ayına ilişkin aylık fiyat gelişmeleri raporunu yayımladı. Merkez Bankası'nın raporuna göre yıllık enflasyon gıda alt grubunda gerilerken temel mal ve hizmetlerde belirgin olmak üzere diğer gruplarda yükseldi. Raporda aylık enflasyonda eğilime değinildi. Raporda aylık bazda hizmet, gıda ve temel mallar fiyat artışlarıyla öne çıkan gruplar oldu. Gıda fiyatlarındaki aylık artışı kırmızı et öncülüğündeki işlenmemiş gıda fiyatları sürüklerken işlenmiş gıda grubundaki zayıflama dikkat çekti. Temel mal grubu fiyat artışı Mart ayında güçlendi, dayanıklı mal grubu öne çıkan alt grup oldu ifadelerine yer verildi. Merkez Bankası'nın raporuna göre ücret etkisinin ve geriye doğru endeksleme davranışının belirgin olduğu hizmet grubunda aylık fiyat artışı bir miktar yavaşladı. Kira, eğitim ve haberleşme kalemleri öncülüğünde görece yüksek seyretti. Enerji aylık enflasyonu akaryakıt fiyatlarına paralel olarak önceki aylara kıyasla daha ılımlı bir seyir izledi. Aylık üretici enflasyonu geçen aya göre yavaşlasa da yüksek seyretti. Yıllık üretici enflasyonu düşük bazında etkisiyle artış kaydetti. Ana sanayi gruplarına göre incelendiğinde enerji fiyatlarının ılımlı seyrettiği, enerji dışı gruplarda ise nispeten yüksek artışların sürdüğü gözlendi.